Bugün 14 Şubat Sevgililer Günü. Yani onların bizim taklitlerimizi yaptıkları gün. Ne saçma bir gün. Dışarıda bugünü kutlayan insanları gördükçe sinirleniyorum. Ama en çok sana kızıyorum. Çünkü ben seni şu dışarıda sevgilisini bekleyen adamdan daha fazla özlemle beklerdim. Eminim senden de fazla. Hala seni o özlemle bekliyorum ama gelmeni istemiyorum. Aslında bana sevgilim demeni çok özledim Ama bana keşke seni tanımasaydım dediğin günü hatırlamak istemiyorum Bugün dışarıda tüm gün sevgililerin gözlerine baktım Hangisinde benim gözlerimdeki aşk var diye Onlar gözlerini kaçırsa da ben anladım Onların mutluluğu bizimki gibi değildi Sanırım bugün onları kıskandım çünkü bizim baktığımız martılar artık onların manzarasını süslüyordu. Güneşle bulutlar onlar için poz veriyordu vadeleri Artık bana çingeneler güllerine layık görmüyor sen yokken. Yani sen gittin herkes bana küstü. Bir tek alkolle aramayı bu aralar. Bir yanda fotoğrafların, bir yandan müzikler, dışarıda sahte taklitlerimiz. Gözyaşlarımdaki umutsuzluk. Dört bir yandan hatırlatıyorsun kendini. Yaşadığım mutluluklar, çektiğim özlem, gözlerimdeki yalnızlık senin eserin. Her gün sensizliği daha iyi tanıyorum bittiğimiz günden beri. Daha çok savaşıyorum kendimle, daha çok özlüyorum seni. Daha çok ağlıyorum, tükeniyorum. Bugün bana acı veriyor. Onlar sevgilerini bize inat gösterince birbirine daha fazla kızıyorum sana. Ne saçma bir gün. Bugün sevgililer günü.